Ki yanık.
Bu sos. Sos.
İyi, yakın çeker misin?
Sos.
Yanık olduğunu çektim.
Yiyecek zaten.
Yazık.
<laughs> Kabulünü de yedirmiyor.
Sizin gözünüzü boyuyor. İnanmayın şu hareketlere. Daha demin beni buradan bunu sardı. Çift düğüm attı. Öldürdü beni buradan.
Yani normal göz kararı, öyle çok dökme.
Tamam yani bir tane yemek bardağı mı?
Oğlum nerede bu süzgeç?
Bardağı diyorum.
Kaç tane indirdin? 3 tane zaten.
Üç tane arkadaşlar ben çıkartmadım.
Öyle bir şey.
Ben çıkartmadım.
Kaç tane aldın sen?
Hi YouTube, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben Basel.
Ben Ataberk.
Bugün yemek yapacağız.
Yani evet, bugün yemek yapacağız.
İnşallah beceririz.
Yani aslında rezillik gibi bir şey. Önümüzde bir makarna, klasik. Bir de tavuklarımız var, pirzola. İnanın hayatımda makarna yapmadım.
Aslında çok basit gözükebilir ama biz hiçbir şey yapmadığımız için basit değil ve biz sosla yapacağız.
Bizim için basit değil.
Yani farklı soslarla, hiç kimse yapmadığı bir soslarla.
En fazla 3 tane sos kullanma hakkımız var. Tabi ama kullanmak zorunda değiliz yani üçünü.
Aynen. Onun için ben iddialıyım.
Maksimum 3 tane sos kullanma.
Sosla ilgili çok iddialıyım.
Abi lütfen bakın, şu her videomuzun girişinde ben iddialıyım, ben iddialıyım diye bir kelimesi var farkındaysanız. Yani bu da sen Rizeli mi oldun? Bir Karadeniz şivesi var. Bu bir horon tepelim 2 dakika hemen hemen. Ben iddia. Her neyse, lütfen geriye dönük videolara bakar mısınız? Her videonun girişinde ben iddialıyım. Bir de sonucuna bakın. Çok lütfen ya, rica ediyorum.
Ya aslında ama bir bakın.
Gına geldi artık. Şu kelimenden gına geldi. Büyük konuşma.
Tamam.
Bir bak.
Kilitlendim.
Yemeklerimizi yapacağız. Prodüksiyonumuza sunacağız yemeğimizi. Bakalım hangimizin yemeği daha lezzetli bize söyleyecekler. Bu sefer ceza yok. Var aslında.
<laughs>
Kır ya kır. Kur'an çarpsın kır. Al evi yık başıma yani.
Ceza ne biliyor musunuz?
Ceza mutfağı toplayacak.
Mutfağı temizlemek. Onun için o kadar pisleteceğim ki aklınız hayalin duracak.
Kim daha güzel?
Bekletmeyeyim size, oyun hadi.
Kim daha... Yani şimdi ne yapacağız? Tavuğu niye aldın öyle? Babanın oğlu gibi. Küçük benim, farkında mısın?
Beni onu ben
Lan git şuradan. Kafam yarıldı.
koydum dedi. Ateş açmadan niye koyuyorsun? Mal bu çocuk ya. İğrençsin, iğrenç. İğrenç, onunla koyulur mu?
Manyak mısın? Ha? Aynı fark etmiyor.
İğrenç, ben hayatta onunla yemem. Yeter mi? Yeter mi?
Kettle'da su kaynatırken erikli mi koyuyorsun?
Evet.
Salak mısın? Ne fark eder? Çıkar mısın şuradan?
He değil oğlum, o yukarıdaki.
Ne zaman pişiyor bu?
Çık şuradan. Çık şuradan çık.
Dur dur, oha oha arkanın. Ben aldım.
Geç şuradan ya. Domates de ketçap olmaz ki, ananı avradım ya.
3 tane hakkımız vardı değil mi?
Hiç gerek yok abi. Oğlum salça kalmamış. Bu domates öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey mi var?
Kalmamış, salça kalmamış.
Bir şey diyeceğim. Ben aldım. Ben aldım.
Hayır öyle bir şey yok. Bırakmayacaktı, boşta bırakmayacaktı.
Ben aldım.
Boşta bırakmayacaktı. Git.
Oyunu sevmem ki.
Git.
Aa, Basel patates mi indirdi?
Oyunu sevmem. Git git git. Evet. Evet.
Kaç tane indirdin? 3 taneydi zaten.
3 tane, 3 tane keşke ben çıkarmadım.
Öyle bir şey yok.
Ben çıkartmadım.
Kaç tane aldın sen?
3 tane bununla beraber. Ben aldım onu, niye alıyor?
Hayır. Bırakmayacaktın malzemeni boşta.
Öyle bir şey mi var? Oğlum ben dokundum.
Hadi aa kaynadı kaynadı.
Videoda dokunduğum şeyler dokun.
Kaynadı.
Arkadaşlar o zaman ben size
Bir şey söyleyeceğim. Alın.
bir kıyak yapayım o zaman. Siz bu işi yaparken 2 dakika içerisinde annelerinizi hemen arayıp tarif alabilirsiniz. Hemen anneleri arayabilirsiniz. Telefonları masaya koyup hemen başlayabilirsiniz konuşmalara ama şu havalandırmayı kısarsan daha iyi olur.
Oğlum.
Anne.
He?
Makarna yapıyoruz şu anda. Video çekiyoruz.
He.
Önce suyu koydum.
Evet.
Şeyden doldurdum, musluktan doldurdum. Bir şey olur mu?
Yok yok, hiçbir şey olmaz. Kaynadı, hiçbir şey olmaz.
Aynen öyle. Şimdi tencereye koydum. Tencereye suyu doldurdum.
Açmıyor.
Aygaza koydum, kaynıyor o. Ondan sonra makarnayı mı dökeceğim suya?
Evet, su kaynayınca makarnayı dök. Arada bir gidip gelip karıştır ama. Bir 15-20 dakika anlarsın zaten şişince olmuş.
Tamam. Tamam. Bu tamam süzeceğim.
Süzgeç var mı? Süzeceksiniz.
Basel'le yarışıyorum. Sen söyle, bu salçalı falan yapmak istiyorsam nasıl yapacağım?
Şimdi süzgeçten süzdükten sonra tencereye yağ koyuyorsun.
Alo.
Efendim.
Bir şey diyeceğim.
Salça koyuyorsun.
Ben videodayım.
Evet.
He tamam, yağı en son koyuyorum değil mi? Süzdükten sonra tencereye.
Makarnayı nasıl yapılıyor?
Yavrum süzüyorsun ya, yağın içine makarnalar
Bana hemen tarif ver. Salça var bende.
Makarna mı?
süzgeçteyken koy tencereye.
Evet, salça var. Bir de acılı mayonez var.
Göz kararı yağ koyuyorsun.
Ee?
Şimdi suyu koydum, kaynıyor.
Oğlum süzgeç nerede bu evde?
Yağ mı koyayım üstüne?
Kaynayınca makarnayı döküyorsun. Aynen, yağ dök.
Süzgeç nerede?
Yağ az mı?
Yani normal göz kararı, öyle çok dökme.
Tamam yani bir tane yemek bardağı mı?
Oğlum nerede bu süzgeç?
Makarna süzgeci.
Bardağı diyorum. Kaşığı.
O çok olur biraz herhalde.
Abi bunu süzebilir miyim acaba ya?
Tamam, çok az koyuyorum. Bir sonra makarna mı koyayım?
Sonra böyle bir kaşık tuz at. İyi bak dolapların içine.
Tuz tamam.
Ha, aynen, ondan sonra makarnayı at.
Var var.
Tamam, attıktan sonra kaç dakika bekleteceğim?
Resim atamam şu an. Bir tane süzgeç var işte ya.
Basel şey kaynayana kadar karıştıracaksın onu.
Tamam.
Tamam, karıştıracağım.
Evet, yarışıyoruz bakalım hangimiz yapacak.
Salça ne zaman koyayım? Bitti değil mi?
Bekle dur. Ha. Kaynadıktan sonra o biraz bekle, böyle suyunu çeksin.
Oğlum onu söyleme anne, videodayız.
Haşlandıktan sonra Diyorsun ya makarnayı.
Benim süzgecim bu, sakın karışma.
Evet.
Bak sarı.
Ondan sonra salçasını, yağını, tuzunu koyuyorsun.
Ya Melis su yapmayı mı biliyor?
Sonra da atıyorsun.
Dur ya. Ya bu ne zaman kaynıyor abi?
Tamam, bitti.
Ne yazdı?
<laughs> Kapattım.
Kapattın mı?
Şey, onu kapat, onu kaynadıktan sonra salça atıyorum, bitiyor değil mi?
Abi.
Evet arkadaşlar, son cümlelerinizi alayım, telefonları kapattırıyorum. Son cümleler.
Tamam. Tamam.
Tamam anne, teşekkür ediyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Hadi.
Hadi bay bay.
Benim dokunma, benim şeyime dokunma.
Bir şey söyleyeceğim. Benim tencerem büyük olduğu için geç ısınır. Burada nerede adalet var?
Yo, suyu azalt gerizekalı, aynı makarnanın laciverti çiçek yapıyoruz. Kafa yok. Kaynayınca.
Abi hiç fark etmez ya.
Burak, size ihtiyacımız var.
Ama bu kocaman bunlar için.
Oğlum ısınmadı. Şey, bunun şey düştü de yapabilir misin?
Isınıyor işte.
Bu ne?
Şimdi kaç dakika pişireceğiz? Onu sormadık. 2, 3, 4. Bu 15 dakika pişecek galiba bu.
<laughs> Oğlum o kadar su bu kadarcık makarnayı niye yapıyorsun?
Ne fark eder? Pişiyor işte hızlıca.
Tamam, su dökeyim biraz daha.
Hayır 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 hayır.
Benim çok hoş. Ben biliyorum, sıkıntı yok.
Oo, biz sadece
Ben iddialıyım her zaman.
makarnayı yaptık.
Benim tarifimi alın.
Nasıl olacak?
Çok güzel olacak.
Vay. Arkadaşlar görüyorsunuz, Basar hep ibnelik peşinde.
Alakayım ben.
Derken sana yardım etmesi peki.
Sizin gözünüzü boyuyor. İnanmayın şu hareketlere. Daha demin beni buradan bunu sardı. Çift düğüm attı. Öldürdü beni, Burak kurtardı yani.
Gömlek gibi görünüyor kanka. Çok yakın üstte.
Gülmesin. Bak yalandan yapıyor ha şu an. Bir şeyi beceremedi bak. Oo, kör düğüm attı. Aa, çıkarabilirim herhalde.
Aa! Ya dökecektim. Bomba gibi.
Ataberk.
Beni karıştırma dur. Ben odaklanmak istiyorum yaptığım yemeğe. Ben korkuyorum çünkü. Oo. Bak. Sağa sola sıçratma bir şey Basar.
Ben ne yapıyorum oğlum, ben buradayım.
Allah Allah. Bunları hep sen kazandın yapıyorsun. Senin iyiliğin için ya bunlar.
Ben zaten her türlü kazanacağım merak.
Biliyorum.
Sen bozmaya çalış, ben yine kazanacağım.
Cillop gibi ya. Makarnalarıma bak be. Ben şimdi biraz süzeyim bunları abi. Basar'ınkilere bak yavrum benim.
Oğlum ben kazandım ben.
Güzel.
Nusret'ten güzel çıkacak.
Buradan Nusret'e meydan mı okudun sen mesela? Takma.
Ben kendimi kim düşürüyorum ya?
<laughs> Onu ben ayarladım. Ben herkese meydan okuyorum.
Nasıl iş?
Masterchef'e sesleniyorum, beni almaları gerekiyor.
Şimdi bu bir de dursun abi.
Ben geçiyorum. Geçeceğim de. Ya ne yapıyorsun?
Güzel tadı.
Süzeceğim de nasıl süzeceğim? Abi bu buraya oturmaz ki. Eyvah eyvah eyvah. Bu nasıl bir maka? Annem görse var ya kızacak abi. Herkül müyüm be? Hadi. Şuraya bak makarnaya. Hayvanı verseniz yetmez ya. Çık şuradan, çık çık. Çık şuradan abi. Benim makarnama bokluk yapma. Kafamı yaraladı.
Benimki hazırlanıyor. Az kaldı.
Oy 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 çok oldu.
Elim kayıyor aslında. Ben sosluyorum. Lan tişörtümü.
Ya hiçbir şey olmaz. Evet.
Oğlum bu da kayıyor. Oğlum bu kayıyor. Gerizekalı susuz nasıl?
Şöyle dibinde kalmış domates salçam kalmış o da. Şöyle. Ya basar!
Evet benim bitti. Benim hazır. Sulu ha. Makarna dediğin sulu oluyor. Biz sulu yapıyoruz.
Ben demiyorum, sen diyeceksin.
Abi ben diyorum MasterChef beni alması lazım. Oo. Benim çok farklı taktikle uğradı.
Abi biz bunu nasıl pişireceğiz bunda?
Koy üstüne.
Sen de mi tavada yap? Onda mı yapacaksın? Abi o yağ çıkmaz.
Yok ki. Yok ki.
Bu mu tava? Bu da tencere. Ben tavuğumu koydum ya.
Düştüğümüz hale bak. Ama onu her türlü ben yendim.
Evet, tavuğu attım çünkü direkt şeyi temizlemeden attım.
Tavuğu attın. Fazla bulaşık çıksın istemiyorsun galiba.
Yok. Abi bu çalışmıyor ya.
Ben patatesimi değiştiriyorum ve sırf bu oyunu kazanmak için bir şeyler yapıyorum.
Abi bu tavuk da pişmiyor lan. Bu da tutmasın.
Bunu değiştirdim bak. Üçüncü hakkımı değiştirdim. Hani haberiniz olsun. Tavuk kızartıyorum. Bak bizi izleyenler yanlış bilgi veriyorsun. Sadece margarini attım. Tereyağı ne diyorsun?
Margarin, okey. Ben tereyağı zannettim. Sen yağın erimesini bekliyorsun galiba.
Bir tane de
Basel.
<laughs> Bu ne kardeşim ya?
Bu en sevdiğim tişörtünü bana tişört borçlusun.
Olan en sevdiğim tişört benim siyah zaten.
Aha.
Bak izle şimdi. Bu ne lan? Tükürmedin değil mi?
Oğlum sen salak mısın?
Ne? Margarin az koymuşuz.
Abi tavuğum pişmiyor ya. Ya.
Pişmez değil mi?
Of.
Biraz daha koy.
Ya. Alayım pul biber. Abi çok kötü sıçrıyor lan.
Ataberk, o tavuk dibe mi yapışmış?
Evet. Dur kardeşim dur. E benimki H'de H ne oluyor?
<laughs> Kapattım çünkü.
Kapattın mı? Of, oğlum çok kötü yağ sıçrıyor seninkinden ya. Oo, basmıyor ki istediğimiz gibi ya. Hadi bakayım buraya gel. Buraya gel.
Bak bak.
Abi bu benimki 4'te tabii pişmez. Sen ne yaptın ya?
Ben hiçbir şey dokunmadım.
Evet. Basel seninki bitmiş gibi duruyor.
Az kaldı.
Oğlum yerlere sıçratıyorsun.
Bir saniye. Bunları her şeye Ataberk silecek. Çünkü ben kazanacağım.
Zahmet olur. Bir kere de kazansın. Yazık.
<laughs> Kabulünü de yedirmiyor.
Yo, ben üzülüyorum kazanamıyor diye.
Basel'in yemeği bittiyse.
Gel koy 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 kardeşim gel.
Basel evet servisini yap.
Dur. Dur gel. Bunu herkese tavsiye ederim. Ve benim tabağım hazır. Ben hazırım.
Ben de olduğu kadar yaptım biraz.
Ama haksızlık, benim sosumla aynı oldu. Sos aynı. Aynı yani.
Sos aynı değil. 2 dakika pişirmek için.
Aynı.
Çünkü yanık.
Bu sos sos. Sos.
İyi, yakın çeker misin?
Sos yiyecekler.
Yanık olduğunu çektim.
O söyle.
Yanık yanık. Bir şey söyleyeceğim. Et de normalde orta pişmiş olur. Çok pişmiş yakmak kötüdür.
Sosumu çaldı.
Lezzetinden görürsünüz.
Sosumu çaldı bak aynı. Bakın özel sos kullandım tavuğu. O kadar güzel oldu ki. Bir de sulu yaptım. O da soslu. Ve çok beğeneceksiniz. Bunu tavsiye ediyorum. Bana göre siz de makarnayı yapın. Çok beğeneceksiniz. Bu da acı mayonez. İnanılmaz lezzetli. Bana MasterChef'e gitmem lazım.
Arkadaşlar gördünüz, Basel'in tavukları yanık. Yani yanık yemek kim yiyebilir? Ben onu merak ediyorum.
Zaki?
Ben orta pişirdim.
Zaki?
Zaten canlılığından anlarsınız tavuğun. Şuraya bak bak bak. Daha gıdı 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 hala canlı abi. Taze, anladın mı? Bak bak hareket ediyor. Bak oho maşallah. Makarna sunumu dediğim böyle olur. Hani en azından anlarsınız. Üzerine biraz böyle maydanoz falan koyarlar. Hani sunum. Daha böyle kaliteli yerler. Bir sunum hazırlar. Hani bir özen var, anladın mı? Burada özen gösterdim. Vallahi yememek için kendimi zor tutuyorum. İnşallah kazanırım. Tabii ki de bir korku var sonuçta. Ağız tadı bu. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Ama ben kendime yine güveniyorum. Yine Basel kaybedecek. Göreceğiz.
Benim tavamı ye istiyorsan. Ya da onunkini ye, sonra sürpriz olarak benimkini ye. Böyle.
Şöyle bir bakayım şöyle. Ama tatları nasıl bakacağım.
Bu sunumun yani bana bir artısı olması lazım abi. Özen var, topluluk var.
Tavuk biraz az pişmiş gibi ama
Göster.
Ben yanık olmasından iyidir.
Hiç pişmemiş ki. Bu ne? Ne bu? Yanık mı?
tamam, bir bakıyorum.
Yanık olmasını tabii ki de yanık.
Oğlum ya o sos sos.
Bir saniye bakıyorum.
Seninkini yanık bak göster Burak.
Yo.
Bak. Yanık bir de bana laf ediyor. Benimki sos sos bu üstündeki.
Şimdi makarnaya bakayım. MasterChef'teki şefler gibi çok yemiyorum ama. Biraz daha yiyeyim.
<laughs> Abi yanık yemeyin bakın, zehirlenirsiniz. Yanık olmaz.
O sos sos bak içine bak bir kez. Burak bunu özellikle
Ne sos?
Bakıyorum.
göster.
Bakıyorum şu an.
Sosu çok farklı yaptım.
Bayağı farklı olmuş.
Evet.
Ama hiçbir şey tavuk kazandırmaz sadece. Biz boşuna hiç yemek yapmadık.
Oğlum makarnam var ya. Makarnam Türkiye'de yapan varsa aynısı gelsin benimle kapışalım.
Arkadaş her şeyde büyük konuşuyor da.
Sostan batırarak yiyorum. Bu yüzden koydun herhalde.
Aynen. Bir de sossuz istiyorsan diye. Çok güzel lezzetli çünkü. Her gün makarna yaptırırsın yani bana.
Şimdi ikinizin de eline sağlık. Güzel bir iş çıkarmışsınız. Yani en azından fena bir iş sayılmaz.
Kim kazandı?
Ben kimin kazandığını en son kameraya söyleyeceğim.
Ne kadar sabırsız bir çocuk ya.
Şimdi arkadaşlar puanlamamı yaptım. İlk olarak Ataberk'e 10 üzerinden puanımı veriyorum.
İmkansız.
Bu ne ya?
Arkadaşlar Ataberk'e ilk olarak verdiğim puan 10 üzerinden 7.
Keşke ben hiçbir şey pişirmeseydim, o zaman 10 alırdım herhalde. <laughs> Bu ne komik.
Ben 7 diyorum Ataberk'e. Basel'e de 10 üzerinden 8 verdim. Açıklamalarını yapayım. Basel'in makarnasını biraz daha sulu buldum. Belki onun kültürüne uygun bir şeydir bilmiyorum ama ben olabildiği kadar makarnayı çok sulu sevmiyorum. Ama makarnası güzeldi, tadı yerindeydi. Biraz daha tavasında bekleseydi, yani tenceresinde bekletip suyunu çektirseydi harika bir makarnaydı. Eti iyi pişmişti.
Ben bilerek suylu yaptım.
Eti iyi pişmişti tavuğu. Ataberk'in de tavuğu az pişmişti ama makarnası çok ağzıma göreydi. Çok ağız tadıma uygun bir makarnası vardı. Ama makarnasının içerisinde bir iki tane pişmemiş makarnanın denk gelmesi biraz sıkıntı yarattı bende. O yüzden Basel'i bir puanla öne geçirdim. Benim için kazanan Basel oldu.
Evet, Ataberk yorumunu alalım.
Sıkıntı yok. Biraz da çocuklar eğlensin.
Ben kazandım ama yine adalet olmadı diye düşünüyorum. Çünkü 8 aldım. Normalde 10 almam lazım. Çünkü makarnası...
Yok, 10 üzerinden 20 alman lazım ya.
Çünkü makarna mı? Tarifi eğer buradan görüyorsanız aynısı yapın. O kadar lezzetli ki. Hele yaptığım tavuk soslu 10 numara. Deneyin. 10 10.
Kime göre neye göre 10 numara?
Berko'nun tadı değilmiş. Yalan. Bence. Ben ona hiç güvenmiyorum. O yüzden
Güvenmiyorsan o zaman bir dakika, şuraya hakaret var. Bir daha değerlendirilmesini istiyorum.
ben yine kazandım.
Şuraya hakaret var.
Yine kazandım. O yüzden çok mutluyum.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bu çocuk kazandığına rağmen hala size sallıyor. Farkında mısınız?
Kimi sallıyor?
Bence bir daha değerlendirin.
Öyle bir şey yok.
Bence bir daha değerlendirin, söyleyeyim size.
Söyledim sonra ben sakladım. Ben bilerek sakladım.
Bakın farkındaysanız bu çocuk kazandı. Kazandığı halde hala size sallıyor. Yok, ben adalet olmadığını düşünüyorum.
Ağlıyor ağlıyor. Hadi hadi dimizde hadi.
Ağlamıyorum ki.
Hadi.
İlk defa kazandı.
Evet arkadaşlar ve gördüğünüz gibi yendiğim için <laughs> Ataberk yıkıyor, temizliyor.
Yazık günah ya. Lan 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 lan. Bari tut lan biraz. Eyvah dökülecek.
Niye çıplaksın?
Daha seksi oluyor ya böyle. Hani böyle biskolata akıyor gibi bak şöyle.
Hı hı. Aha, titiz olduğun için büyük ihtimal.
Şöyle yıkıyorum. Ne alakası var?
Bisikletlik değil mi?
Yıkasana mesela, biraz yardım et ya.
Hadi hadi hadi. Aa! Al onu hadi. <laughs> Hadi.
Basel! Onu almıyorum. Bak böyle takılıyorsun.
Aa, öyle bir şey mi var?
Öyle bir şey yok.
Temizliyorsun hadi.
Ben yaptıklarımızı temizliyorum zaten.
Hadi.
Sen böyle üstüne ibnelik yapamazsın.
Yo yanlışlıkla.
Zaten oyun bitti. Kazandın.
Yanlışlıkla.
Yapmıyorum. Kalsın böyle, koksun öyle o zaman.
Yanlışlıkla.
Hiç ben ne yanlışlıkla oldu lan?
Yanlışlıkla oldu. Oyun neydi? Her yeri temizleyeceksin hadi. Hadi al onu.
Her yeri temizleyecektim de bittikten sonra olan yerleri temizleyecektim.
Hadi ağlıyorsun, ağlıyorsun.
Bak temizliyorum.
Ben saymıyorum.
Sus.
Evet arkadaşlar. Orayı ben temizlettireceğim ona. Bırak gel. Al.
Şimdi bunlar elde yıkanacak değil mi? Makinede mi yıkanacak?
Hepsi elinde hadi hadi. Ne makinesi? Oo kebap. Oo kebap hadi.
Ne kebap lan? Nerede süngerim?
Hangi sünger?
Lan oğlum şunu şuraya koyma da yapayım.
Al ya. Hadi temizlettirelim.
Oğlum bari arkadan şarkı açın lan, canım sıkılıyor ya.
Yok şarkı açma.
Ay ananı. Bugünlere düşecek miydik ya?
Şarkı açma.
Dur şöyle güzel.
Nasıl?
Güzel ama bak. Abi. Ben zamanında garsonluk yapmış insanım. Biz hiçbir şeyden gocunmayız, anladın mı? Yenildiysek de yenilmişizdir. Zaten bir taraf kazanacak, bir taraf yenilecek. Benim için sıkıntı yok. Dediğin gibi.
Boş yapma lan bize.
Ananı. Basel! Basel!
Hadi çok konuşuyorsun boş. Bak gel gel.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Gel. Takip et beni. Takip et.
Buraya gel, bu ne ya? Sana bir söyleyeyim mi? Bak bu bulaşıkları sen yıkıyorsun. Al.
Oğlum.
Bu bulaşıkları sen yıkıyorsun.
Hadi temizle hadi.
Buraya gel.
Hadi bizde.
Buraya gel sakın.
Bizde.
Oh, oh, oh. Basel yapma da yapma. Basel ayağıma girdi çatal, ayağıma girdi. Ayağıma girdi. Oh. Oğlum delindim Basel. Ayağım delindi Basel, yapma. Ayağım delindi Basel. Lan.
Hasan! Kapat şunu, kapat!
Gel gel gel.
Kapat şunu! Kapat şunu ya!
Gel. Evet, bir video sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğen. <laughs>
Lan kapat!
Abone olmayı unutmayın da.
Var ya bak. Var ya.
Görüşürüz.